Merhabalar İkizler Burcu arkadaşlarım. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz hanımefendilerim, beyefendilerim. Şimdi arkadaşlar İkizler Burçları için Temmuz ayı burç yorumlarına bakacağız. Bakalım İkizler Burcu'nu Temmuz ayında neler bekliyor. Şöyle bir kartlarımı açacağım. Ne görüyorsam işle, aşkla alakalı.
Tabanca.
Yani gördüğüm her şeyi size anlatmaya çalışacağım arkadaşlar.
Bu tabanca.
Bilginiz olsun. Bakalım kartlar bize neler fısıldayacaklar.
O tabanca.
Şöyle bir bakalım. Bakalım İkizler Burcu arkadaşlarımı Temmuz ayında neler bekliyormuş.
O tabanca. O tabanca. O tabanca. O tabanca. O tabanca. O tabanca.
İkizler Burcu arkadaşlarım Temmuz ayında bakalım sizleri neler bekliyor, neler yaşayacaksınız. Şöyle bir bakalım. Temmuz ayında sizi neler bekliyor?
O tabanca. O tabanca. O tabanca.
İkizler Burcu arkadaşlarım, şimdi size baktığım zaman Temmuz ayında
Tabanca.
mutlu bir sonuç bekliyor. Yani başarıya yol açacak yeni parlak fikirler var. Kendine güven diyor kartlar. Yani kendinize güvenmeniz gerekiyor. Temmuz ayına güzel giriyorsunuz. Yani çok güzel bir başlangıç, sıfırdan yepyeni başlangıçlar yaptığınız bir şekilde giriyorsunuz.
O tabanca.
Yani İkizler Burcu arkadaşlarım, Temmuz ayı tamamıyla yepyeni bir sayfa açtığınız bir süreç olacak sizin için. Aklınızdaki kişiler veyahut da sizlerde biraz böyle hayatı yaşama arzusu görüyorum. Eğer yani bir partneriniz varsa partnerinizin biraz çapkınlıklarıyla karşı karşıya kalabilirsiniz ve onun çapkınlığına karşı yani göze göz dişe diş deyip sizler de yepyeni aşklara yelken açabilirsiniz. Burada çok fazla hayal aleminde gezindiğinizi görüyorum ama bu kadar çok hayal aleminde gezinmemeniz gerekiyor. Sizler her şeyin farkındasınız aslında. Birazcık böyle ruhunuzu dinleyin. Biraz hani İyi olmaya çalışın, iyi yönde şeyler yapmaya çalışın. Çünkü çok güzel bir başlangıç yapıyorsunuz. Bu iyiliğin içine kötülük karıştırırsanız, yani bu mutlu sonuç kötü bir sonuca da dönüşebilir arkadaşlar. Yani mutlu başlayıp kötü bitirmeniz an meselesi. Yani kendi hani iyilik yolunuzda, kendi yaptığınız iyi güzel işlere sakın ama sakın kötü bir şeyler bulaştırmamaya dikkat edin. Yoksa bunun bedelini ayın sonuna doğru kötü bir şekilde ödeyeceğiniz gözüküyor. Uykusuz geceler sizleri bekliyor. Yani biraz aklı beş karış havada olmaktansa her şeyin farkında olmanız gerektiğini söylüyor. Bakın Temmuz size şans getirecek İkizler Burcu arkadaşlarım. Bunu çok net bir şekilde size izah edebilirim. Zaten kartların gidişatı da o yönde. Para konusunda endişeler var sizlerde. Başkalarından yardım kabul etme erdemini artık göstermeniz gerekiyor. Belirsiz serbest meslek demiş. Yani burada belki kendi işinizi kurabilirsiniz. Belki bu yepyeni yapacağınız başlangıçlar işinizle alakalı olabilir. Hani bana derseniz, sorarsanız aşk mı, iş mi? Ben derim işinizin peşinden gidin. Çünkü aşkınızda fos, yani tık yok orada. Adamın aklı beş karış havada. Size bakıyorum, siz zaten bu ilişkiyi çok da fazla takmıyorsunuz. Hani aranızda sorunlar var. Hani şunu söyleyeyim bak, aranızda gerçekten partnerleri olan arkadaşlarım, partnerlerinizle sorunlarınız var. Ha diyorsanız hayatında hiç kimse yok, yepyeni bir başlangıç yapacaksınız. Biraz da fazla flörtöz gördüm. Eğer hayatınızda kimse yoksa flörtöz takılıyorsunuz. Ama bunun da bedeli ağır olur. Karşınıza böyle evli barklı insanlar çıkacak. Yani bir gecelik bir kaçamak yapayım dersiniz. Ondan sonra Allah al başına belayı. Yapışır kalırsınız, onlara söyleyeyim. Yani baştan bulaşmasanız iyi olur. Ama halihazırda böyle bir ilişkinin içindeyseniz, eğer üçlü bir ilişki içerisindeyseniz, o zaman da şöyle bir şey var. Yani hayatınızdaki o kişinin aklı beş karış havada, sizinle sadece bir gecelik bir ilişki istiyor. Ondan sonra size zaten kendini kapatacak, engeli basacak, böyle sap gibi ortada bırakacak sizi. O yüzden dikkatli olun. Yani diyorum ya İkizler Burcu arkadaşlarım, siz şimdi aya nasıl başlarsanız ayın sonu öyle gelecek. Bak güzel, şimdi güzel başlayacaksınız. Kartlar zaten bunu söylüyor. Burada hayatın küçük lükslerinin tadını çıkarmanız gereken bir Temmuz ayı sizi bekliyor. Yalnız başına zaman geçirmelisiniz. Eğer yalnız başınıza zaman geçirirseniz çok güzel yeni işlere imzalar atacaksınız. Bilginiz olsun. Bir yerlere yolculuk, seyahat yapabilirsiniz. Uzak yollara gidebilirsiniz. Bir şeyleri çok fazla sorguluyorsunuz. Doğru, sorgulamanızı da gerektiren koşul ve şartlar zaten söz konusu. Yani hiçbir şey şu anda sizin kontrolünüz altında değil. Ama şöyle değil. Yani başkasının aklıyla yola çıkarsanız, başkasına güvenip o yola çıkarsanız o yolda tek başınıza kala kalacaksınız. Hayatınızdaki o yola çıktığınız kişiler sizi o yolun başında öyle bırakıp gidecekler ondan sonra da. Zaten balık hani baştan kokacak, göreceksiniz. En başından sizi bırakıp gidecekler. Bu defa olan size olacak.
Azıcık hani işinize yönelirseniz Temmuz ayı bence burada iş olarak, iş açısından çok güzel bir ay. Bence siz aşkı boş verin. Flört edecekseniz yine edebilirsiniz. Ama yani burada daha çok işinize odaklanmanız gerekiyor. Eğer işinize odaklanır çalışırsanız, kendi zanaatınızı böyle sergilerseniz, kendi ustalığınızı gösterirseniz çok güzel, muhteşem bir Temmuz ayı sizlerle birlikte olacak. Yenileneceksiniz, güzelleşeceksiniz. O zaman her şeyi böyle gözden geçirip yeniden değerlendireceksiniz. Gerçekleri değerlendirmeniz gerekecek. Yeni bir yönde hareket etmenizi zaten yeni bir yönde hareket etmeniz gerektiğini farkına varacaksınız. Yenilik istiyor. Temmuz ayı sizden aşk değil, iş, iş, iş. Hani gerçekten tamamıyla Temmuz ayı sizin için eğer üstüne düşebilmeyi becerirseniz iş hayatınızı toparlama zamanıdır. Aşk zamanı değil yani İkizler Burcu arkadaşlarım. Temmuz ayı iş, meslek, kariyer bunlara yönelmeniz gerekiyor. Eğer aşkla, meşkle, duygusal zekayla hareket ederseniz duygusal zekanız sizi yani Temmuz ayının sonuna doğru, son iki haftasına doğru alaşağı edecek. Ben sizin yerinizde olsam gezerim, tozarım, flört edin. Bakın burada zaten flörtöz takılacağınız gözüküyor. Bir insana saplanıp kalmayın. Ama her şeyi tadında bırakın. Yani bir şey hani yaşayın, gönlünüzü eğleyin. Ondan sonra tekrardan işinize dönün. Yani burada işin dışında bir başka bir şeyle ilgilenirseniz sonu hüsran olacak. Yani yeni insanlar tanıyabilirsiniz. Bir kahve içebilirsiniz. Bunlar güzel şeyler ama fazla ileriye gitmemeye çalışın. Çünkü eğer bu insanlarla, yeni tanıştığınız insanlardan biriyle Temmuz ayı içerisinde bir ilişkiye başlarsanız ileride bu insanın hayatında bir başka partnerin olduğunu göreceksiniz. Bu insanın size engel bastığını göreceksiniz. Kendini kapattığını göreceksiniz. Yani başlamadan bitecek bu ilişki. Hiç ben sizin yerinizde olsam başlamam. Temmuz ayı yani iş ayı. Kesinlikle aşk ayı değil sizler için. Çok net söyleyeyim yani. Bulaşmayın derim. Halihazırda bir ilişkiniz varsa da birazcık işinize konsantre olun. Aşkı bir tarafa bırakın. Yani çünkü burada sizlere baktığım zaman sizler en kötüsünü bekliyorsunuz. Kendi kendinizi dolduruşa getirmişsiniz. Uykusuz geceler yaşıyorsunuz zaten. Sabahlara kadar gözünüze uyku girmeyecek. Aşkın peşinden giderseniz sonuç sıfır olacak. Maddi, manevi artık bereketsizliğin içine gireceksiniz. Ama işinize odaklanırsanız muhteşem bir yenilenme, muhteşem bir başlangıç, muhteşem bir ay sizlerle birlikte olacak. O yüzden yani Temmuz ayı sizler için gerçekten stratejik hamle yapmanız gereken bir ay. Yani kafanızı çalıştırmanız gereken, tamamıyla mantıklı olmanız gereken bir ay. Kesinlikle duygusal hareket etmeyin, yoksa size zarar getirir. Bakın aya çok güzel başlıyorsunuz. Yani aya hani 3-0 herkesten önde başlıyorsunuz. Ama 3-0 herkesten sonraya kalmaya da potansiyeliniz var.
Yani Temmuz ayında İkizler Burcu arkadaşlarım kendi kaderinizi kendi ellerinizle yazacaksınız. İşe yönelirseniz işinizi büyüteceksiniz. Yok aşkın meşkin peşinden, sevgilinin peşinden giderseniz işte aman kocam ne yapar, partnerim ne yapar, şunu yapar, bunu yapar, onun bunun peşine takılırsanız sonuç sıfır olacak. Yani diyeceksiniz ki of yani nasıl bir hayat? Yani hayat o zaman üstünüze üstünüze gelmeye başlayacak. Depresyona gireceksiniz, uykusuz geceler geçireceksiniz. Ben de diyorum ki yani hiç başlamayın. Her şeyi tadında bırakın. İşinize odaklanın, kariyer hayatınızı güzelleştirin. Bakın güzel paralar kazanırsınız, onu söyleyeyim. Temmuz ayında çok güzel, eğer işinizin üstüne düşerseniz güzel bolluk bereket ayı sizin için. Muhteşem bir ay. Temmuz ayı İkizler Burcu arkadaşlarım gerçekten işine eğer yeteri kadar önem gösterirse, özen gösterirse meyvesini yiyecek, bereketini kat be kat alacağı bir ay olacak. Şimdi burada yani o kadar güzel anlatmış ki kartlar. Yani bu aya nasıl başlarsa İkizler Burcu arkadaşlarım o şekilde de bitirecekler. Çok net söyleyeyim. Güzel düşünün, güzel işler yapın ayı güzel kapatabilmek için. Kötü bir şeyle yola çıkarsanız, bu aya kötülüklerle girerseniz veya kötü bir düşünce, kötü bir intikam duygusu, ne bileyim kötü herhangi bir şeyi başlatırsanız ayın sonunda da zaten onun meyvesini yiyeceksiniz. Yani Temmuz ayında nasıl başlarsa İkizler Burcu arkadaşlarım öyle de devam edecekler. Bilginiz olsun. Siz siz olun. Güzel işler yapın, kaliteli işler yapın, sağlam işler yapın. Yani kendi gözünüzün önünü artık görmeye çalışın arkadaşlar. Yine de güzel. Ben sevgiyle aldım, kabul ettim. Hoşça kalın. Bay bay.